Yine sevdiğiniz bir video serisiyle birlikteyiz. Bugün benim hayatıma bakış açımı etkileyen iki felsefecinin sözlerini derledim. Biri Seneca, biri de Epiktetos. Gelin zaman kaybetmeden benim hayata bakış açımı etkileyen sözler neymiş hemen onlara geçelim. Yarın başka bir insan olacağım diyorsun. Niçin bugünden başlamıyorsun? Ben bu yarın başlarım, işte haftanın başı olsun başlarım, ayın başında değişeceğim, farklı bir hayat süreceğim gibi terimleri bizim çağımızın bir problemi olarak görüyordum. Fakat milattan sonra böyle 70'li 80'li yıllar arasında bile insanlar hala yapması gereken şeyleri geleceğe erteliyorlarmış. Ve sağ olsunlar o günden bugüne kadar ertelene ertelene bize kadar bulaşmış bir şey oldu bu. Artık buna bir hastalık da diyebiliriz galiba. Ben bu sorunun çok eski zamanlardan beri günümüze geldiğini öğrendikten sonra ne zaman ki kendime yarın yaparım, pazartesi başlarım ya da şu zaman yapayım daha iyi olur diyorsam hemen duruyorum ve diyorum ki ben bu şeyi daha fazla geleceğe taşımayacağım. Ben bu şeyi daha fazla üst nesillere taşımayacağım ve burada bırakıyorum. Ve ertesi güne ertelediğim şeyleri o an yaptığımda ertesi gün kesinlikle şunu söylüyorum. İyi ki yapmışım. İlerleyen videolarda ertelemekle de ilgili bir video gelecek. Artık kötü mü iyi mi onlara bakacağız. Onlara o videoda bakarız. Bir de şunu da araya sıkıştırayım. Eğer video önerileriniz varsa aşağı yorumlara yazarsanız ben de onlara bakıp sizin istediğiniz konuları çıkartabilirim. Yarına ertelediğini fark ettiğin anda hayır deyip başlayabilmek çok önemli diyorum ve diğer sözümüze geçiyorum. Sana acı ve ızdırap veren şeyin elinde olup olmadığını kendine sor. Eğer bu bizim elimizde olmayan şeylerden ise kendi kendine duraksamadan de ki bu benimle ilgili değil. Öyle sebeplerden dolayı hayatımızı durduruyoruz ki sınavdan düşük bir not alıyoruz ve bütün motivasyonumuzu kaybediyoruz. Ülke kötüye gidiyor ve biz de onunla birlikte kötüye gidiyoruz. Bu dediklerime ne var ki bunlar normal değil mi zaten diyebilirsiniz. Fakat bu iki şeye de ne yapabilirim sorusunu sorduğumuzda bu cevaplardan birisi üzülebilirim olmayacak muhtemelen. Kendini bilen bir kişi elinde olmayan şeyler için üzülmez. Bu toplumsal sorunlar için üzülmeyelim mi demek? Aslında evet öyle demek. Eğer bu toplumsal sorunlar için kendine ne yapabilirim sorusunu sorduğumda ortada gerçekten yapabilecek en ufak bile bir şey yoksa üzülmenin de bir anlamı yok. Zaten yapabilecek bir şey varsa bir şeyler yapıyorsun, yine üzülmenin bir anlamı yok. Ortaya çıkan bu üzüntü artık kişinin kendi kendini cezalandırmasından başka bir şey değil. Ben bu sözden sonra beni üzen şeyleri biraz daha nesneleştirmeye karar verdim. Mesela beni üzen herhangi bir olayı bir misket olarak düşündüm.
Evet, bildiğimiz bir misket. Ve bu kafamın içindeki misketin gidebilmesi için, yani bu üzgünlük hissinin geçebilmesi için sürekli ne yapabilirim diye düşündüm. Ve bu ne yapabilirlerim sonucu olmadığına karar verdiğim anda o misket ortadan kaybolmaya başladı. Tutkularınıza hükmedin ki sizden öç almasınlar. Bu söz favori sözlerimin arasına girmiş bir söz. Bu sözü gördüğümde kendi hayatımı bir terazideymiş gibi düşündüm. Bir tarafta amaçlarım, hedeflerim, yapmak istediğim şeyler, tutkularım. Bir tarafta ise yaptığımda pişman olduğum şeyler. Oyun oynamak, sağlıksız beslenmek, boş zaman geçirmek, insan ilişkileri peşinde koşup çok zaman kaybetmek. Ve eğer bu terazide sonradan pişman olduğum şeyler daha baskın gelmeye başlarsa o zaman hedeflediğim ve amaçladığım şeyler benden kaybolmaya başlıyorlar. Hedeflediğim ve amaçladığım şeyler daha ağır gelmeye başlarsa o zaman sonradan pişman olacağım şeyler azalmaya başlıyor. Yani hayatımı basit bir terazi olarak şekillendirmek amaç ve hedeflerime daha iyi yoğunlaşabilmemi sağladı. Neşe ve zevk verecek diye elde etmek istediğin tutkular acılarının nedenleridir aslında. Zamanımızı para karşılığı sevmediğimiz işlerde harcayıp zamanımızın önemsizliğini gösterecek eşyalar alıyoruz. Ve en kötüsü de o işimize yaramayacak olan eşyaları kullanmak yerine onlarla duygusal bağlar kuruyoruz. Ve işin sonunda çokça para verip aldığımız eşyalar duygusal bağlar kurduğumuzda ve eşyalar zarar gördüğünde paramızla acı çekmeye başlıyoruz. Bu söz hayatıma şöyle bir bakış açısı kattı. Bana bir şey ne kadar zevk ve mutluluk veriyorsa tam tersi olarak da o kadar üzüntü ve acı verme potansiyeline sahiptir. Eğer ben bir telefon almak istiyorsam ve o telefonu almak için aylarca zor koşullarda çalışıyorsam o telefonu almak bana müthiş bir mutluluk getirecektir. Ama aynı zamanda o telefona bir şey olması, kırılması, kaybolması getirdiği mutluluk kadar da acı getirme potansiyeline sahiptir. Her canını sıkan şeyden vazgeçmek gerekirse insanın yaşamı işsiz güçsüz bir avarelikte uyuşur kalır. Bize küçüklüğümüzden beri mutsuzluktan kaçmayı, acıdan uzak durmayı, onunla savaşmayı öğrettiler. Biz de sürekli mutluluk peşinde koşmaya çalıştık ve mutsuzluk bizi yakaladığında hayata küstük. Belki küçük bir örnek olacak ama yine de vermek istiyorum. Ben bu yılın başına yakın bir zamanda bir eve taşındım ve aradan 3-4 ay geçtikten sonra artık nefret kusmaya başladım. Çünkü her ay bir şeylerle uğraşmam gerekiyordu. İşte bir ay kombi bozulduysa bir ay çatıda bir problem oluyordu. Ve en sonunda bu sözle tanıştıktan sonra o söylenme kısımlarından vazgeçtim. Çünkü baktığım zaman bu sorunlar bana sürekli bir tecrübe kazandırdı. Ve ben bu olumsuz şeyleri sürekli dışladıkça, olmalarını istemedikçe ve oldukça daha çok moralimin bozulduğunu fark ettim. O yüzden artık bunları normalleştirmeye başladım. Evet, bu ay da sorun çıkacak olabilir. Bu ay da sorun çıkabilir. Evet, kombi tekrar bozulabilir. Bu da çok normal.
Ve bu bakış açısına geçtikten sonra artık gelen sorunlar sadece benim için böyle çözülecek ufak tefek sorular haline geldi. Bu benim sanırım en beğendiğim sözlerden bir tanesi ve sanırım aynı zamanda dünyanın da en basit sözü. Mutlu olduğunu düşünmeyen kişi mutlu değildir. İnsanlar ne yapıyorsa yapsınlar, hangi meslekte çalışıyor olurlarsa olsunlar tek bir şeyi amaçlıyorlar. O da mutlu olabilmek. Ve bu mutlu olabilmenin yolunu herkes farklı bir yöntemle bulmaya çalışıyor. Ama şunu öğrendim ki dışarıda herhangi bir mutluluk yok. Eğer şu an mutlu olduğumu düşünmüyorsam ilerleyen zamanlarda da mutlu olmayacağım. O yüzden çok zor bir şey yapmadım. Sadece kendime mutlu olduğumu söyledim ve mutsuzluktan otomatikman uzaklaşmış oldum. Daha çok öğrenebilmek için değil, daha iyi öğrenebilmek için çalış. Daha iyi öğrenmeyi bir tarafa bırakın, öğrenme kavramının bile içi boşaltılmış bir şekilde. Evet, bu konuda eğitim sistemini suçlayabiliriz. Fakat eğitim sistemini suçlarsak eğitimin sadece bir sistemden ibaret olduğunu varsaymış oluruz. Ki eğitim aslında okul haricinde gerçekleşen bir eylem. Önümüzde belki binlerce seçenek var. Şu an olan zamanımı oyun oynayarak, dışarıda arkadaşlarımla gezerek, kitap okuyarak, ders çalışarak, herhangi bir müzik aleti çalarak, spor yaparak binlerce çeşitli şeyle değerlendirebilirim. Ve bu kadar fazla seçeneğimin olması hayatta sürekli bir yerlere zıplamamı sağlıyor. Ve bu zıplamalar sonucunda bir şeylerden geri kalırım korkusuyla hiçbir zaman zaten anda olamıyorum. Ve anda olamadığım zaman da öğrenmek dediğimiz şey biraz geri planda kalıyor. Yani öncelikle daha iyi öğrenme aşamasına gelmeden önce nasıl öğrenebileceğimizi bulmamız gerekiyor. Belki size yardımcı olabilir, çalışma planı nasıl yapılır diye bir video çekmiştim. Onu da kartlara bırakırım. En azından daha planlı nasıl çalışabiliriz onu öğrenmiş oluruz. Sağlıksız bir insanın ne yapması gerektiğini ona öğretebilirsin. Ama onu sağlıklı yapamazsın. Hayatımızın çok uzun bir kısmını değer verdiğimiz insanların davranışlarını ve düşüncelerini değiştirmeye çalışarak harcıyoruz. Ve bu çabamız karşılık bulmadığında hayal kırıklığına uğrayıp kendimizi üzüyoruz. Aslında bakıldığı zaman onlara ne yapmaları gerektiğini söylüyoruz. Ama neden yapmadıklarını bir türlü kafamız almıyor. Bu sanırım kişinin farkındalık süresiyle ilgili bir durum. Yani ben şu an bir kitabı okuduğumda o kitaptan kendi hayatıma alacağım çıkarımlar çok farklı olacaktır. Benden 10 yaş büyük birisi okuduğunda onun alacağı çıkarımlar farklı. Benden 10 yaş küçük birisinin okuduğunda alacağı çıkarımlar farklı olacaktır. O yüzden kişilere hayatlarını iyi yapabilmek için öğütler verdiğimizde, onlara yol gösterdiğimizde onların hangi düzeyde bir farkındalıkta olduğunu görmüyoruz. Ve görmediğimiz için de maalesef kendimizi üzüyoruz. İnsanların çoğu kendi kendisiyle olmaktan kaçar. Bunun yerine herhangi bir biriyle olmayı tercih eder.
Daha kendimizi tanımadan annemizi, babamızı, akrabalarımızı tanımaya başlıyoruz. Daha sonra okula gidiyoruz ve yine kendimizi tanımadan sınıf arkadaşlarımızı tanımaya çalışıyoruz. Sonra işin içine biraz aşk giriyor ve aşık olduğumuzu düşündüğümüz kişiyi tanımaya çalışıyoruz. Zaman geçirecek birilerinin olmasını istiyoruz. Bazı kişilerin yanında zaman geçirmekten çok zevk alıyoruz. Fakat kendimizi tanımadan, kendimize bir şans vermeden kendimizle olmaktan sıkılıyoruz. Nefret ediyoruz. Kendimize zaman geçirmek boş zaman geçirmek gibi geliyor. Ama bana kalırsa kişinin kendini tanımaya çalışması, kendini bir arkadaş olarak görüp kendiyle sohbet edebilmesi, kendisiyle yaptığı şeylerden zevk alabilmesi bir erdem. Ve maalesef bu günümüzde hayat dediğimiz süreç bize bunu fırsat olarak vermiyor. O yüzden bu farkındalığa kendimiz varmalıyız ve kendimizle baş başa kalmaya çalışmalıyız. Aksi takdirde herkesin ulaşmaya çalıştığı mutluluğu dışarıda arayacağız ve sürekli mutluluk onda, hayır bunda, hayır şurada diye koşturup duracağız. Vaktinden önce mutsuz olma. Bu ne demek şimdi ya? Mutsuzluğun vakti mi olur? Evet, mutsuzluğun bir vakti var ve biz mutsuzluk konusunda çok aceleci davranıyoruz. İnsanlar gününün %40'ını gelecek ile planlar, gelecek ile düşüncelerle harcıyor. Ve daha başımıza gelmemiş şeyleri düşünerek kendimizi üzmeye başlıyoruz. Mesela üniversite sınavından düşük puan alacağımızı düşünüyoruz. Mezuna kalacağımızı düşünüyoruz ve daha vakti gelmeden önce kendimizi mutsuz etmeye başlıyoruz. Ben artık bu mutsuzluk düşüncelerine girdiğimi gördüğümde onlardan hemen uzaklaşmaya çalışıyorum ve o mutsuzluğun zamanının gelmesini bekliyorum. Evet, Seneca ve Epiktetos'tan derlediğim 10 sözün sonuna geldik. Bunlar gerçekten benim hayatıma katkı sağladı. Yani artı 2 biraz daha üste taşıdığını söyleyebilirim. Umarım sizin de işinize yarar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.